Merhabalar arkadaşlar. Grammar sorumuzun ilk kısmı sadeleştirme, ikinci kısmı ise tense bilgimizi test ediyordu. O yüzden ilk boşluğun önündeki isme dikkat ediyoruz. Agents yani faktörler, unsurlar kelimesi var. Study araştırmak, incelemek anlamına geldiğine göre aktif mi pasif miye karar verelim isterseniz. Diyor ki Alzheimer hastalığının tedavisi ve korunması, engellenmesi için araştıran unsurlar faktörler mi derim, araştırılan faktörler mi? Pasif olmalı değil mi? Araştırılan. Bu durumda studied araştırılan, being studied araştırılmakta olan, pasif yani edilgen oldukları için duruyorlar. To study araştıran, having studied araştırmış olan, studying araştıran anlamına geldiğinden aktif olduklarından elenirken C'deki to'yu kullanabilmek için sadeleştirmelerde sıfat cümleciklerinde ismin önünde the first, the last, the best, the only, the second, the superlatiflerin bulunması gerektiğini hatırlatalım. İkinci kısma giderken şu iki virgül arasını atlayın arkadaşlar. Çünkü orası ek bilgi veren bir yer. Diyor ki klinik deneyin ortamının kapsamlı bir değerlendirmesi, fiil ne? Point, point to işaret etmek. Diyor ki beyin üstündeki yaşlanmanın çoklu etkilerinin bir anlayışına dayanarak test etmek gerektiğini ilaçların ve geliştirmek gerektiğine işaret ediyor. Ne zaman işaret ediyor? Cevap yok. O zaman 1920'de deseydi, 2010'da deseydi, geçen sene deseydi pointed verb 2 alabilirdim. O durumda present simple olan points'i doğru olarak alacağım. Bursa'yı da cevap olarak işaretleyeceğim arkadaşlarım. Bir de çevirisini yapalım cümlenin arkadaşlar. Şöyle söylüyor. Klinik deney ortamının kapsamlı bir değerlendirmesi ki buna Alzheimer hastalığının tedavisi ve önlenmesi için araştırılmakta olan mevcut elimizdeki şu anki unsurlar da dahil diyor. Bu manzaranın bir görüntüsü, değerlendirmesi. Neye işaret ediyor? Beyin üstünde yaşlanmanın çoklu etkilerini anlamaya dayanarak ilaçları test etmek ve geliştirmeye ihtiyaç olduğuna işaret ediyor. Cevap Bursa. Merhabalar arkadaşlar. Bağlaç sorusunu doğru cevaplayabilmek için hemen cümleyi yan cümle ve ana cümle olmak üzere ikiye bölüyorum ki şu virgüle kadar boşluktan başlayarak devam eden yer bizim yan cümlemiz olacak. Geri kalan kısım da ana cümle. Cümle şöyle başlıyor. Hieroglifler ilk olarak taş ve kil üzerine yazıldılar. Mezopotamya'da olduğu gibi, ezin olduğu gibi. Mısırlılar kısa süre sonra daha iyi bir yazı yüzeyi icat ettiler, keşfettiler. Papirüs kamışları. Bu durumda baktığımızda bir tarafta arkadaşlar hierogliflerin neye yazıldığını görüyoruz? Taşlara ve killere. Öbür tarafta ise yazmak için başka bir yüzey geliyor. Papirüs kamışları. Bu durumda karşılaştırma ya da zıtlık olabileceğini düşünüyorum. Zıtlık bağlaçlarına bakıyorum. Because sebep sonuç anlatır, problem çözüm anlatır çünkü elenir.
Only if tek bu koşulla demektir. Elenir. Just as tıpkı gibi benzetme yapılmamış. Farklı fiiller kullanılmış. O yüzden elenir. Although e rağmen aradığımız acaba although olabilir mi? Hemen anlamını bir kontrol edelim isterseniz. Diyor ki Mezopotamya'da olduğu gibi hieroglifler ilk olarak taş ve kil üstüne yazılmalarına rağmen Mısırlılar kısa süre sonra daha iyi bir yazı yüzeyi keşfettiler, icat ettiler. Papirüs kamışları. Galiba oldu değil mi? Zaten unless medikçe madıkça messa massa bir if'tir ve if'ler ana cümlesinde arkadaşlar buradaki invented verb 2 gibi past simple tense alamazlar. If'ler ana cümlelerinde present simple dışında zaten tense alamazlar arkadaşlar. Zamanla çekimlenmiş fiil kullanamayız. O yüzden direkt eledim. Doğru cevap olarak da neyi seçtim? D şıkkını seçtim. Arkadaşlar merhabalar. Kelime sorusu için hemen cümlenin anlamına bakıyorum. Emperyalizm ki o bazen imparatorluğu kurma, oluşturma olarak adlandırılan bir şeydir diyor. Emperyalizm bir ulusun, devletin politikasıdır. Ne yapmak için? To forcefully, forcefully zorla, kaba kuvvet kullanarak, güç kullanarak onun yönetimini, idaresini ya da otoritesini başka diğer uluslar, devletler üstünde ne yapmak için arkadaşlar politikası olabilir? Herhalde zorla dayatmak için demeliyiz değil mi? Zorlamak, dayatmak, hangisi bunu yapar? Empoze etmek olarak da Türkçe'ye geçmiş olan Bursa'daki impose. Impose its rule or authority. Peki debate, debate tartışmak, münazara etmek, müzakere etmek. Invade işgal etmek, istila etmek. Abolish ortadan kaldırmak, feshetmek. Prolong uzatmak demek arkadaşlar. Doğru cevap Bursa. Arkadaşlar hemen cümleyi ikiye bölerek başlıyorum. Boşluktan virgüle kadar olan yerimiz yan cümle, virgülden noktaya kadar olan yerde ana cümle. Bakalım cümlemiz ne diyor? Ticaret Doğu Asya'da Budizmi yaydı. It ile neye refere edilmiş? Tabii ki trade'e değil mi? Ön cümledeki hemen ona refere ettiğini gösterelim. Ticaret diyor, dünyanın bir diğer önemli bölgesinde kültürel etkilerin yayılmasına yardım etti. Akdeniz havzasında. Şimdi burada benim dikkatimi çeken şey arkadaşlar fiiller. Bir tarafta diyor ki Budizmi yaydı, öbür tarafta da yayılmasına yardım etti diyor. Paralellik var arkadaşlar. O yüzden ortak, benzer hatta aynı fiil olduğundan zıtlık bağlaçlarını even though e rağmeni eliyorum. Unless medikçe madıkça eliyorum. Hem zıt bağlar hem de zaten unless sonuçta bir if'tir ve if'ler ana cümlesinde present simple dışında tense almazlar. Bakın helped verb 2 var burada. Would, could, might gibi bir şey görmek beklerdik. Onun dışında C şıkkı provided da if'tir, koşuluyla demektir.
If ise eğer provided, onun da ana cümlesinde zaten verb 2'nin olmaması gerekir. Just as tıpkı gibi mi yoksa given that düşünüldüğünde because için mi, ona bir bakalım. Önce just as'le başlıyorum. Diyor ki aslında just as'e de daha yakınım bu arada çünkü fiiller aynı. Tıpkı ticaretin Doğu Asya'da Budizmi yayması gibi ticaret dünyanın bir diğer önemli bölgesinde kültürel etkileri yaymaya yardım etti. Çok güzel oldu değil mi hocam? Benzetme var. Bir tarafta ticaret Budizmi yayıyor, öbür taraftaysa Akdeniz Havzası'nda kültürel etkileri yayıyor. Doğru cevap Bursa. Given that düşünüldüğünde demektir arkadaşlar. Anlamca uygun düşmez çünkü Budizmi ticaretin Doğu Asya'da yaydığı düşünüldüğünde Akdeniz Havzası'nda kültürel etkileri yaymaya yardım etti dediğimizde anlam bozulması oluyor. Yani çünkü bir tarafta Budizm, öbür tarafta kültürel etkiler, bir tarafta Doğu Asya, öbür tarafta Akdeniz Havzası var. Doğru cevap Bursa. Merhabalar arkadaşlar. Bir preposition sorusu var elimizde ve ne yapmamız gerekiyordu? Tamamen anlama odaklanmamız gerekiyordu. Açıkçası ben verb ing'yi gördüğümde ilk olarak bir erek arak yani by denemeyi her zaman öneriyorum. Acaba yine olacak mı? Anlamına bakalım. Diyor ki attachment, bağlantı kurma, ilişki kurma teorisi şunu ileri sürüyor. Bir insan ya da bir grup insanın psikolojik bir eğilime sahip olduğu. Ne eğilimine? To gain safety, güven kazanma eğilimine sahip olduğunu öne sürüyor. By dersek yakınlık arayarak diyebilirim. Peki to olur mu? Evet olur. Çünkü close to bir şeye yakın demek değil mi hocam? Closeness to another person. Bir başka insana yakınlık arayarak güven kazanma eğilimine sahip olduğunu söylüyor. Cevap Bursa arkadaşlar. Diğerlerine baktığımızda ise aslında güven aramak neydi? At seeking. At değil de bir şeyde güven aramak, bir şeyde inanç aramak derken biz in kullanmayı tercih ederiz. Bunu düşünmedim. İkinci kısmına bakmadım o yüzden. Off, off'ta bir ayrılma, uzaklaşma var. O yüzden hiç düşünmedim. Ayrılma, uzaklaşma, kapatma. On üstünde demek. Hani ne üstünde? Yakınlık arama üstünde güven arama. Yok, çok uygun olmadı. To yakınlık aramaya güven kazanma. Yani o zaman şey derdim herhalde. Safety to seek derdim değil mi? Direkt verb 1 kullanırdım diye düşünüyorum o anlamda kullansam. By'ın anlamı erek, arak, göre değil mi? Yoluyla, tarafından olabilir. Along boyunca, fiziksel bir mesafe boyunca, along the river, nehir boyunca gibi. With ile, ile birlikte anlamlarına sahip, sahiplik anlatır, olan diye çevrilebilir. From den'dan ayrılma anlatır. Böylelikle Bursa'yı doğru cevap olarak arkadaşlar işaretledik ve anlamlandırdık.